Kütahya'da Yeşilay Elçileri projesinin tanıtımı yapıldı. Yeşilay Kütahya Şube Yönetim Kurulu basın mensuplarıyla bir araya geldi. Türkiye'de eş zamanlı olarak düzenlenen programda Yeşilay Elçileri projesinin tanıtımı yapıldı. Yeşilay İl Şube Başkanı Profesör Doktor Fulya Topçuoğlu Ünal projenin 120 şube ve 105 YEDAM'la hayata geçtiğini söyledi.
Yeşilay Elçileri projemizin tanıtımı için bir aradayız bugün. Yeşilay Elçileri projemiz 120 şube 105 YEDAM'la birlikte hayata geçiyor.
9 farklı meslek dalının projede rol alacağını söyleyen Profesör Doktor Ünal, Yeşilay Elçilerinin neler yapacağına dair bilgi verdi.
Yeşilay Elçileri için belirlenen kuaför, güzellik salonu, kafeterya, internet kafe, büfe, kahvehane, giyim mağazası, kırtasiye, eczane olmak üzere 9 meslek dalı seçildi ve bu 9 meslek dalı bizim için elçilik yapacaklar. Peki Yeşilay Elçileri ne yapacak? Yeşilay Elçileri belirlenen bu saydığım meslek gruplarındaki esnaflarımız kapılarına Yeşilay Elçisi olduklarına dair bir bildirim asacaklar, bizim afişlerimizi asacaklar ve bilgilendirme notlarımızı paylaşacaklar. Mahallelerinde, sokaklarda ya da çalıştıkları alanlarda gördükleri bağımlılıklara karşı savaşacaklar ve burada gördükleri bağımlılıkları haber verecekler ve YEDAM'a yönlendirecekler.
Ünal, 5 tür bağımlılıkta ücretsiz ve gizli destek alınabileceğini söyledi.
Aileye, mahalleye, sokağa inebilirsek çok daha fazlaca bağımlıya hizmet etmemiz mümkün ve YEDAM'a yönlendirmemiz mümkün. Yine buradaki esnaflarımız 115 YEDAM'dan randevu alarak 5 tür bağımlılıkta tütün, alkol, madde, kumar ve teknoloji olmak üzere bu 5 tür bağımlılıkta bizden ücretsiz ve gizli destek alabilecekler. Bu bakımdan Yeşilay Elçileri projemiz ve bizlere destek verecek esnaflarımız çok kıymetli. Şimdiden yanımızda yer alacak olan bütün esnaflarımıza teşekkür ediyoruz. Yeşilay büyük bir aile oluyor sizlerle birlikte. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.